Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza Can. Bugün sizlerle birlikte etiket Tofaş'ta Tofaşlarla birlikte offroad yapacağız. Toroslarla ve Broadway'lerle yapmıştık. Bir de Tofaş'la deneyelim dedik. O zaman videomuza geçelim. Hemen şu şekilde biz de çalıştıralım. İç kameramıza geçelim. Sesi biraz daha kısacağım. Aynen yeterli gibi. Zaten dış kameradan gideceğiz çoğunlukla. Hemen şu şekilde. Oha ya. Heh, tamam. Şimdi düzeldi telefonda. Öndeki Tofaş bizi nereye götürürse biz de oraya gideceğiz. Bu Tofaş kaldı mı? Evet, sık sık bu tarzda durumlar olacak. O yüzden hiç kapatmaya gerek yok. Şu şekilde çarparak düzeltiyoruz yani. Çok da şey yapmaya. Ama şu anda kapatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, düzelebildik. İki arabamız da yan yatmıştı. Öndeki şey neydi onun ismi? Konuşamadım. Öbür Tofaş ne tarafta? Üstüne çıkmış. Aha. Araba geri kayıyor. Evet. Tofaş da bayağı bir güçlü araba yani. Aha. Kasmalar çok oluyor ama nedenini bilmiyorum. İnternetten diyebiliyorum daha doğrusu.
Kurtulduk arkadaşlar yine. Bu sefer daha kolay oldu. Buradan ilerleyecekmişiz. Zaten Toroslarla gitmiştik buralarda. Hatırladığım kadarıyla. O tofaş çıkmadı herhalde. Ama kırmızı rengi. Bir de ineyim bakalım. Tofaş'a ne oldu böyle? Tofaş. Evet arkadaşlar. Ufak bir internetimiz gitti geldi. Ay. Neyse, düzeltebilecek miyiz sizlerle birlikte bakalım. Şu köşeden çarparsak. <laughs> Evet. Evet. Olmadı. Evet arkadaşlar. Kurtulduk. Yanlışlıkla yine devriliyorduk. Ama bu sefer yine kurtulduk. <laughs> Yani tofaşlarla bayağı dik yerlerde gidiyoruz. Gerçekten zorlayıcı yerlerde. Aha.